Merhabalar, otizmli çocuğumla artikülasyon çalışmalarında Y sesi çalışıyorum. Her artikülasyon çalışmalarında olduğu gibi bu çalışmaya başlamadan önce yüz masajı yapmanızı tavsiye ediyorum. Yüz masajı yapıyorum. Videomu izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Y sesi çıkarması zor seslerden bir tanesidir. Dışarıdan gözlenebilir, belirgin bir özelliği yoktur. Y sesi çıkartırken dilimiz yatay bir şekilde alt dişlerimizin alt ucuna, diş etlerine doğru değmektedir. Ve Y sesi çıkartırken de çenem hafif aşağıya doğru hareket etmektedir. Çocuğumuza Y sesi çıkartırken dilimiz ve çenemizle ilgili uyarılarda bulunacağız, yönlendirmeler yapacağız ve her artikülasyon çalışmalarında olduğu gibi çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde, bir eli kendi yüzünde olacak. Bizim yüzümüze elleyerek yüzümüzde, yanaklarımızda, ağzımızın kenarlarında ve çenemizin altında oluşan titreşimleri, hareketleri hissetmesini sağlamaya çalışacağız. Aynı hareketleri de kendisinde hissetmesini ve kendisinde yapmasını sağlayacağız. Şimdi Y sesine başlarken önce yüz masajı uyguladık ve çocuğumuza bilgilendirme yaptık. Bugün seninle Y sesi çalışacağız dedik ve birinci aşamada Y sesini başa alıyoruz. Ya, Y, Y şeklinde ve çocuğumuza benim gibi yap diyoruz. Ve çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde, bir eli kendi yüzünde oluyor. Ve çocuğumuza çenemizin hareketini hissettiriyoruz. Ya derken çenemizin aşağıya doğru gittiğini çocuğumuza hissettiriyoruz. Benim gibi yap, böyle yap diyoruz. Bir eli bizim çenemizde, bir eli kendi çenesinde oluyor. Ya diyoruz ve ya derken bir taraftan çenemizin hareketine dikkatini çekerken diğer taraftan da ağzınızı biraz daha açık tutarak oradaki dilinizin hareketinin nerede durduğunu gösterin. Çünkü ya derken dil yatay bir şekilde alt dişlerin alt ucuna değmekte ve çocuğumuza bunu göstermemiz gerekiyor. Eğer çocuk dilini alta doğru çekemiyorsa, hareket ettiremiyorsa spatula ile hafif dokunuşlar yaparak çocuğunuzun dilini aşağıya doğru çekin ve nerede durması gerektiğini önce kendi ağzınızda, daha sonra kendi ağzında göstererek dilinin burada olması gerekiyor. Dilini buraya değdirdiği uyarılarda bulunalım. Ya diyelim ve çocuğumuzun da aynı heceyi söylemesini sağlayalım. Arda arda söyleyin. Sizin çenenize dokunsun. Daha sonra Ağzınızın kenarlarına ve yanaklarınıza dokunarak orada oluşan titreşimleri hissetmesini sağlayın. Sonra Y deyin. Aynı şekilde yine çenenizin hareketine çocuğunuzun dikkatini çekin. Çocuğunuzun dikkatini çekin. Oradaki dilinizin hareketini gösterin. Diliniz altta ve alt dişlerin alt ucuna değiyor. Sen de benim gibi yap, böyle yap deyin. Sonra Y deyin. Orada çene hareketi biraz daha az oluyor. Ve Y derken yine çene gergin bir yapı alıyor ve çok hafif aşağıya doğru hareket ediyor. Onu hissetmesini sağlayın. Aynı şekilde dilinizin nerede durduğunu gösterin. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamada sesli harfleri başa alalım. I, A, I şeklinde. Çocuğunuza ne kadar çok egzersiz yaptırırsanız çocuğunuz da bu sesleri söylemek için o kadar yatkın hale gelecektir. Şimdi çocuğumuza ay diyoruz. Ay derken burada çene hareketine dikkatini çekiyoruz. Ay diyoruz. Dilimizin nerede durduğunu gösteriyoruz. Ay, çene hareketine dikkatini çekiyoruz. Sonra ey diye çene hareketine dikkatini çekiyoruz. Çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde oluyor. Çenemizin hareketine dikkatini çekiyoruz ve daha sonra ağzımızın içinde dilimizi gösteriyoruz çocuğumuza. Şimdi bu çalışmalardan sonra çocuğumuzla küçük, ufak kelimeler söyleyelim. Bu kelimeleri söylerken de yavaş bir şekilde söyleyelim. Hatta bunu biraz abartalım. Oradaki seslere dikkatini çekelim. Çünkü bu küçük kelimelerin içerisinde çocuğumuzun söyleyemediği sesler olacaktır. Daha önce hazırlamış olduğum A sesli harfiyle diğer tüm sessiz harfleri çalışıyorum videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videomda sizlere destek olmak için tüm sessiz harfleri nereden çıkarttığımı, nasıl çıkartılacağını ayrıntılı olarak anlatıp orada sizlere model oluyorum ve bunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben çocuğumla bu sessiz harflerin hepsini tek tek çalışırken bir taraftan da söyleyebildiği sesli harflerle sessiz harfleri çalışarak spesifik olarak çalıştığımda oradaki seslere daha kolay adapte olması için sesli harflerle de bir taraftan çalışırdım. Siz de aynı şekilde böyle bir uygulama yapabilirsiniz. Şimdi burada içinde başta, ortada ya da sonda olabilir. Y sesi bulunan küçük kelimeler çalışacağız. Bu küçük kelimelerimiz Bay ile başlayalım. Çocuğumuza model oluyoruz. Benim gibi yap diyoruz. Çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde, bir eli kendi yüzünde oluyor. Ve çocuğumuza bana bak diyoruz. Benim gibi yap. Dudağın kapalı, ağzın kapalı diyoruz. Çünkü bay kelimesini söyleteceğiz çocuğumuza. Bay. Çocuğumuza bak dudak kapalı açıldı. Yumuşak bir şekilde diyoruz. Çünkü çok sert kapatırsa o bay pay gibi çıkabilir. Bay diyoruz. Çenemizin hareketini gösteriyoruz çocuğumuza. Bay. Gördün mü? Bak benim gibi yap diyoruz. Oradaki B sesini tarif etmenize gerek yok. O sizin zaten ağzınızı görüyor. Benim gibi yap diyorsunuz. Burada bizim çalıştığımız öncelikli sesimiz Y sesimiz. Diğer seslerle ilgili sadece model oluyoruz. Bay diyoruz ve ağzımızın kenarlarında, çenemizde, çenemizin altında oluşan titreşimleri hissetmesini sağlıyoruz. Diğer bir kelimemiz de kıy olsun. Çocuğumuzun bir eli bizim yüzümüzde oluyor. Bizim boğazımıza, çenemizin altına, yanaklarımıza ellemesini sağlıyoruz. Bir eli de kendi yüzünde oluyor. Aynı şeyleri sen de hissediyor musun diye arada soruyoruz. Bu arada çalışma sırasında da çocuğumuza övgü dolu sözler söylemeyi ihmal etmeyelim. Aferin, güzel yapıyorsun, iyi yapıyorsun, tekrar deneyelim gibi güzel dönütlerde bulunuyoruz çocuğumuza. Şimdi kıy kelimesini çalışacağız. Orada çalışmadığımız bir ses var, K sesi. Çocuğumuz çıkartamıyor da olabilir, çıkartıyor da olabilir. Aslında K sesi de hissetmeye dayalı seslerden. Kıy diyoruz. Kıy derken çenemizin altında oluşan titreşimi sağlıyoruz. Kıy diyoruz. Daha sonra çenemizin aşağıya doğru biraz hareket ettiğini gösteriyoruz. Kıy derken boğazımıza ellemesini sağlıyoruz ve oradaki titreşimleri hissetmesini sağlıyoruz. Ve daha sonra arada biz de çocuğumuzun boğazını ellerken elliyoruz ve çocuğumuzun söylerken aynı titreşimleri çıkartıp çıkartamadığına bakıyoruz. Sen de benim gibi yap diye çocuğumuza model oluyoruz. K, k, kıy diyoruz. K, orada k derken orada çok az k hareket olur. Kıy, k, k, kıy diyoruz ve defalarca bunu yapıyoruz ve çocuğumuzun da yapmasını sağlıyoruz. Diğer bir harfimiz de, kelimemiz de çay olsun. Çay diyoruz. Çay. Bunu çok yavaş söyleyin. Çay. Orada ç'yi söyleyemiyor olabilir. Ç, ç, çay, çay diyoruz. Çene hareketimize, nefes çıkışlarına çocuğumuzun dikkatini çekiyoruz. Ç, Ç. Orada nefes çıkışı olur kuvvetli. Siz de kendi elinizi ağzınıza götürdüğünüzde zaten oradaki nefes çıkışlarını hissedeceksiniz. Çay diyoruz ve çenemizin hareketine, yanaklarımızda oluşan harekete, titreşime, nefes çıkışlarına çocuğumuzun dikkatini çekiyoruz. Sen de yap, benim gibi yap, böyle yap diyoruz. Sözel övgülerde bulunuyoruz. Burada çalışmış olduğunuz kelimelerle ilgili cümleler kurabilirsiniz. Burada zaten çalışmış olduğunuz kelimeleri çocuğunuzun günlük hayatında mutlaka kullanmasını sağlayın. Çay kelimesi çalıştınız. Hadi gel çay koyalım. Hadi gel çay yapalım seninle deyin. Sonra size çay getirmesini sağlayın. Size çay getirince size çay al demesini isteyin. Orada çay kelimesini kullandırın ki hem çocuğunuzun dili damağa alışsın hem de çocuğunuzun genellemesine yardımcı olun. Çünkü çocuğunuzla bu çay kelimesini çalıştığınızda ders sırasında sadece o ders sırasında söylemesi gerektiğini de düşünebilir. Çünkü otizmli çocuklardaki sorunlardan bir tanesi de genelleme sorunu. Yani burada hem çocuğumuzda otizm tanısı var, bir taraftan da artikülasyonla ilgili sorunlar yaşıyor. Çocuğumuz sesleri nereden nasıl çıkartacağını bilemiyor. Çocuğumuza bu kelimeleri günlük hayatında mutlaka kullandırın. Daha sonra şimdi dördüncü aşamaya geçelim. Dördüncü aşamada birden fazla hece yapısına sahip Y sesini başta, ortada, sonda bulunduran kelimeler kullanalım. Bu kelimelerle ilgili çalışalım. Aynı şekilde bu kelimelerin içinde çocuğumuzun söyleyemediği harfler olabilir. Söyleyemediği harflerle ilgili model olacağız. Oradaki ses hakkında bilgi vermeyeceğiz. Sadece benim gibi yap, böyle yap diye yüzümüzde oluşan titreşimleri ve hareketleri çocuğumuza hissettireceğiz. Burada kullandığınız kelimeleri daha önce bahsettiğim gibi yine aynı şekilde cümleler kurdurtabilirsiniz. Şimdi ayran diyelim. Çocuğumuza kelimeleri yavaş bir şekilde söylüyoruz. Oradaki sesleri hissetmesini sağlayacağız. Ayran. Şimdi burada ay dedik. Ay derken çene hareket ediyor. Ay. Sonra ran hecesine geçiyoruz. Ran hecesine geçtiğimizde ağzınızı biraz açık tutun. Açık tutun ki çocuğunuz sizin ağzınızın içindeki dilinizin hareketini görsün. Ve çocuğunuza gerekirse orada tarif edin. Spatula ile önce kendi ağzınızda, sonra çocuğun ağzında dilini nereye koyması gerektiğini gösterin. Ran derken R sesinin çıkması için daha önce bahsetmiştim. Diliniz Üst dişlerinize yakın üst damağınıza doğru gelmekte ve dışarıya doğru ve içe doğru orada hafif kıvrılmaktadır. Ran. Orada yüzünüze, yanaklarınıza ve çenenizin altına dokunarak titreşimleri hissetmesini sağlayın. Çocuğunuzun ağzında spatulayla gösterin. Dilim burada duracak deyin. Ran, ay, ran ve sonda N sesi var. Dişler birleşiyor. Sen de benim gibi yap deyin çocuğunuza ve aynısını yapmasını sağlayın. Kelimeyi hemen geçmeyin. Üzerinde biraz durun. Çocuğunuza oradaki sesleri hissettirin. Kelimeyi net çıkartması için uğraşın. Ay, ran. Oradaki ağız hareketlerinizi ve dil hareketlerinizi çocuğa gösterin. Şimdi ikinci kelime olarak yorgan çalışalım. Burada Y sesi başta. Yorgan derken yine aynı şekilde içinde R sesi ve G sesi de var. Çocuğun söyleyemediği sesler olabilir. Çocuğumuza bu sesleri hissettireceğiz. Yorgan. Şimdi çocuğumuzun eli bizim yüzümüzde. Yo derken çenemizin aşağıya gittiğini çocuğumuza hissettiriyoruz. Yo dedikten sonra orada R sesi var. R sesinin çıkması için dilin yukarıya gitmesi gerekiyor ve orada titreşim olması gerekiyor. Yorgan. Çocuğumuza o dil hareketini gösteriyoruz. Yor. Dilin yukarıya gittiğini gösteriyoruz. Ağzınız açık oluyor. Yor. Bak dilim yukarı gitti diyorsunuz. Gerekirse çocuğunuzun ağzının içinde gösteriyorsunuz. Dilim buraya değecek. Sonra gan diyoruz. Ga derken burada çenenizin altında hareket hissedir. Ga, ga, gan. Bak dişlerim kapandı diyorsunuz. Oradaki N sesini hissediyorsunuz. Zaten burada hareketleri gösterdiğiniz zaman M ve N'ye geçtiğinizde zaten çocuk orada alışmış olacaktır. Orada o sesleri ayrıca öğretmenize gerek kalmayacak. Sürekli model oluyorsunuz. Benim gibi yap, böyle yap diyorsunuz çocuğunuza. Şimdi tekrar söylüyoruz. Yorgan. Aynı şekilde model alıyorsunuz. Şimdi bir tane daha yapalım. Boya kelimesini çalışalım çocuğumuza. Boya. Şimdi çocuğumuza dudakların kapalı oluyor diyorsun. Bo diyeceksin. Bo. Ya. Çocuğumuza çenenin aşağıya gittiğini söylüyoruz. Dudak hafif açılıp kapanıyor. Çünkü orada B yerine P sesi de çıkabilir. Daha sonra bu sesler üzerinde duracağız. Bo. Titreşimleri hissettirin. Bo. Ya. Deyin.
Tane tane ve defalarca söyleyin. Çocuğunuza oradaki sesleri hissettirin ve model olun. Benim gibi yap, böyle yap deyin ve çocuğunuz zaten çalışmalara yavaş yavaş adapte olmaya başladı ve o da yapmaya çalışacaktır ve yapacaktır. Ben oğlumda temel yaşam, sosyal yaşam, öz bakım becerilerine ve ne kadar önem verdiysem artikülasyon çalışmalarına da o kadar önem verdim. Sizlerin de aynı şekilde çocuğunuzun okuldaki eğitimine ve görmüş olduğu özel eğitime destek olarak evde yapabileceğiniz bu uygulamaları yapmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere.